Bilgin Kedi ile bitkilerin büyüme süreci. Merhaba çocuklar, ben Bilgin Kedi Mumi. Bugün hep birlikte bitkilerin büyüme sürecini keşfedeceğiz. Minik bir tohumun nasıl büyük bir ağaca, rengarenk bir çiçeğe veya lezzetli bir sebzeye dönüştüğünü öğrenmek için hazır mısınız? Kemerlerinizi bağlayın çünkü büyüleyici bir yolculuğa çıkıyoruz. Hadi başlayalım. Bölüm bir. Tohumun ekimi. İlk olarak bitkilerin büyüme süreci küçük bir tohumla başlar. Tohumu toprağa ekiyoruz ve üzerine biraz su döküyoruz. Peki tohum toprağın altında neler yapar dersiniz? Toprak tohum için mükemmel bir yuvadır. İçinde tohumun büyümesi için gerekli besinler ve su bulunur. Tohum suyu emerek kabuğunu çatlatır ve içindeki embriyo büyümeye başlar. Bölüm iki. Filizlenme. Tohum çatladıktan sonra küçük bir filiz topraktan dışarı çıkar. Bu aşamaya filizlenme denir. Filiz, güneş ışığına ulaşmak için hızla büyür. Filizin küçük yaprakları oluşmaya başlar. Bu yapraklar güneş ışığını emerek fotosentez yapar ve bitki için gerekli enerjiyi üretir. Bölüm üç. Köklerin büyümesi. Filiz büyürken toprak altında da kökler gelişir. Kökler bitkiyi toprağa sıkıca bağlar ve su ile besin maddelerini emerek bitkiye taşır. Kökler aynı zamanda bitkinin dengede kalmasını sağlar ve ona destek olur. Kökler ne kadar güçlü olursa bitki de o kadar sağlıklı ve güçlü olur. Bölüm dört. Çiçek ve meyve. Bitki büyüdükçe yapraklar daha da gelişir ve sonunda bitki çiçek açar. Çiçekler bitkinin üreme organlarıdır ve tohumların oluşmasını sağlar. Çiçekler arılar ve diğer böcekler tarafından tozlaşır. Tozlaşma, çiçeğin içindeki polenlerin taşınarak yeni tohumların oluşmasını sağlar. Bu tohumlar daha sonra meyve içinde gelişir. Meyveler, bitkilerin tohumlarını koruyan ve yayılmasını sağlayan yapılardır. Örneğin, elma, portakal ve domates gibi meyveler, içlerinde yeni bitkiler yetiştirecek tohumlar taşır. Şimdi size bir soru. Bitkiler fotosentez yaparken ne üretirler? Düşünün ve cevaplarınızı bana söyleyin. Bir ipucu vereyim. Fotosentez sırasında bitkiler güneş ışığını kullanarak oksijen ve bir başka önemli madde üretirler.
Bugün bitkilerin büyüme sürecini keşfettik. Minik bir tohumun nasıl büyük ve güçlü bir bitkiye dönüştüğünü öğrendik. Tohumdan filizlenmeye, köklerin büyümesinden çiçek açmaya kadar tüm aşamaları gördük. Bir sonraki yolculuğumuzda hangi doğa harikasını veya canlıları keşfetmek istersiniz? Merak etmeyin, maceramız devam edecek. Görüşmek üzere çocuklar. Unutmayın, bir bitki yetiştirmek için biraz sevgi ve bakım yeterlidir. Hadi siz de kendi bitkinizi yetiştirmeye başlayın.